Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız hamdolsun iyiyiz. Sümeyye yanımda. <laughs> Ee, müsait değilmiş, yüz çıkmadı o kameraya. Sümeyye'deyim. Yarın misafir gelecekmiş arkadaşlar. Anne biraz bir şeyler yapalım dedi. Poğaça hamurunu yoğurdum. Kurabiye vardı bizde. Kurabiyeden de ikram edecek. Hemen şöyle güzel bir yaş pasta yapacak. Sümeyye süslemesini çok güzel yapıyordu. Biz kafede de yapıyorduk. Bizim kafede. O yüzden anne yaş pasta yapalım dedi. Hemen ben pandispanyasını yapacağım kekimi. Ondan sonra süslemesini Sümeyye yapacak arkadaşlar. Şöyle tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, dört tane yumurtam var. Eğer yumurtanız büyükse siz üç tane kullanabilirsiniz. Bizimki köy yumurtası. Çok küçük. Biz dört tane kullanacağız. Hemen şöyle yumurtalarımızı kıralım. Hemen şöyle çırpmaya başlayalım yumurtamızı. Senin bu daha güzel benimkinden.
He.
Benimki derin ya. Şey için olmuyor şu.
He. Makine mi daha güzel?
Yok, makine değil. Şu kabım güzel.
He.
Makine benim de güzel çekiyor da. Yumurtamızla şekerimizi arkadaşlar çok güzel çırpmamız lazım. Hemen şöyle şekerimi de ilave ediyorum. Bunu tam on dakika çırpmamız lazım. Güzel bir pandispanya keki elde etmek için. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sarısına beraber çırptık. Çok da güzel bembeyaz kabardı. Hemen şöyle şuradan şu kadar çok az bir şey tuz koyacağım. Çay kaşığımızın ucuyla. Şurada bir çay bardağı şeyimiz, sütümüz var. Bunun içine bir yemek kaşığı şey koydum, sıvı yağ koydum. Onu da dökelim.
Hani şurası daha yavaş yapıyor.
Hmm.
İstersen.
Neyse ben buna çırpmayacağım artık.
Ha?
Karıştı yeterli. Hemen şöyle robotumuzu çıkartalım.
Şuraya koyabilirsin anne.
Çırpıcım buradaydı değil mi? Bundan çırpsın şundan. Şöyle arkadaşlar, bir su bardağı unum var. Unumu yavaşça ilave ettim. Buradan bir yemek kaşığı da koyabilirsin. Un. Şöyle yarım bardak, yarım bardaktan iki parmak eksik nişastam var. Nişastamı da koydum. Mısır ya da buğday nişastası, ikisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmiyor.
Hani bir bardağı da şimdi mi koyacağım bir yemek kaşığını?
Bir bardak değil, bir yemek kaşığı. Ha, şimdi koyacağım.
Ha.
Bir tane kabartma tozumuz var. Şöyle vanilyamız var. Bir tane de.
Tekrar bir yemek kaşığı.
Tekrar bir yemek kaşığı. Telefonumuzu biraz aşağı indirebilirsiniz. Çırpmamızı şöyle gösterelim elimizle. Hatta şöyle yakına gelelim arkadaşlar. Şöyle. Bunu el çırpıcımızla şöyle yavaş yavaş.
Hani bunun şurası çıkıyor, dikkat et de.
Şura mı?
<laughs> Bazen çıkabiliyor.
Çırpıcıyı, robotumuzu kesinlikle vurmuyor. Yumurtamızın içine arkadaşlar el çırpıcımızla şöyle yavaş yavaş ununu aça aça elimizle çırpalım.
Söndürmeden yapıyoruz değil mi anne?
Hı hı. Yani robot çok hızlı çırptığı için o söndürüyor. Geri kalan aşamayı el çırpıcımızla yavaş yavaş çırpacak. Gayet güzel oldu.
Evet.
Şöyle. İçinde şeyler kalmadı. Eridi gayet güzel. Bu yeterli arkadaşlar. Hemen şöyle kek kalıbım var. Kek kalıbımın kenarlarını yağlayıp altına e, yağlı kağıt serdik.
Yağlı kağıt.
Kenarlarını da fırçamla yağlayıp dökeceğim. Kek kalıbımızın arkadaşlar kenarlarını yağladım. Hemen şöyle çırptığımız kek hamurumuzu fırınımızı açtık. yüz seksen dereceye fan ayarında ısınıyor.
Evet. Çok güzel görünüyor böyle akışkan.
Hı hı, çok güzel oldu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Havasını da alalım içindeki. Tamam, yeterli. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Şöyle poşet koydum üstüne.
Maşallah.
O kadar güzel kabarmış ki.
Evet aşkım.
Hemen şöyle alalım hamurumuzu. Kekimiz pişene kadar biz burada poğaçamızı da yapacağız.
Hani bazıları senin konuşma tarzını çok beğeniyormuş.
Anam ben de hiç beğenmiyorum işte.
Bize öyle söylüyorlar.
<laughs>
Şiveni yani.
Beni Tokatlı zannediyorlar genelde.
Evet, Tokat, Yozgat.
Tokat, ha, o tarafa benzetiyorlar.
Şey galiba şivesi bizim o tarafa da benziyor. Ondan olabilir.
Aynen aynen. Şöyle gördünüz. Hemen hamurumu şöyle toparlayacağım. Kenarlarına. Çok güzel kabarmış.
Evet. Benim yaptığım poğaça hiç böyle kabarmamıştı.
Sümeyye'nin kullandığı un. Benim önceki kullandığım undan almış arkadaşlar. Bu da bembeyaz <clears throat> bembeyaz duruyor, görüyorsunuz.
Teksin.
Hemen bunlara güzel güzel şekiller verelim. Arkadaşlar yağımızı da koydum. Yarım paket margarin koydum. Bir çay bardağı sıvı yağımızı koydum. Şöyle şu su bardağıyla bir su bardağı unumuzu koydum. Güzelce kavuracağım. Hemen bir su bardağı şeker koyacağım tekrardan. Onu indireceğim zaman koyacağım suyla birleştirince arkadaşlar. Güzelce beyazlaşana kadar onun kokusu gitsin. Güzelce kavuralım.
Anne şeker bir su bardağı mıydı?
Hı, bir su bardağı. Şu yanındaki vanilini de ver bana, şeker vanili. Bu arada arkadaşlar Sümeyye ben poğaçalar yapana kadar pandispanya kekini çıkartmış.
Nerede anne? Anne.
Haberim yokken ha. Şey, şeker vanilini nereye koydum?
Geliyorum Asel.
Şu şeylerini de göstereyim. Poğaçamızın birini sürdük fırına. Bunu da böyle şekil verdik. Efendim anneannem, bu da kabarsın öbürü pişene kadar. Tamam anneannem, annen geliyor. Şöyle güzelce kavuralım arkadaşlar. Şekerimiz. Şurada sütümüz var. Ben iç kremasını hiç hazır kullanmam. Hep kendim yaparım. Onu güzelce kavura kavura. Çocuklar da gerçekten yaptığımız pastaları da çok severek yiyorlar. Bugün de inşallah Sümeyye'nin misafirleri beğenir yaptığımız pastamızı. Gayet güzel kabardı. Beyazlaştı arkadaşlar. Bu yeterli. Hemen şöyle sütümü Döktüm. Sürekli karıştıralım. Unumuz altını sarmasın. Pişene kadar. Bu arada kekim şeyime de bakın arkadaşlar, poğaçama. Poğaçamız çok güzel olmuş. Bunu da hemen aldım alttan yakmadan. Şöyle. Çok güzel kabarmış. Rengi falan da çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu da bir taraftan karıştırıp hemen şu geri kalan kekimi de fırınıma sürüm. Acelemizden pandispanya kekini fırından çıkartmıştım. Benim haberim yoktu poğaçayı şekil verirken. Arkadaşlar orayı çekemedik. Şimdi süslerken de göstereceğim. Onu oraya koydum ama.
Wow, çok güzel olmuş.
Öbürünü de sürdüm. O da pişer şimdi.
Anne niye böyle olmuş la? Balon gibi aynı.
Hmm, çok güzel kabarmış.
Evet. Asele, hoş geldin. He. Selma ablaya yazmış biliyor musun?
Arkadaşlar şöyle kaynamaya başladı. Kremam. Şekerimi de boşalttım. Hemen şöyle vanilimi de boşalttım içine. Güzelce de karıştıralım. Unumuzu ne kadar güzel kavurursak gerçekten çok güzel oluyor.
Ama çok güzel olmuş gerçekten.
Hı?
Çok güzel olmuş. Belli yani.
Hı, güzel oldu.
Hiç karıştırmayı bırakmayacaksın değil mi?
Aynen güzel oldu. Yok. Bırakmayacağım bak. Akışkan oldu.
Şurayı büktün mü anne?
He, büktüm.
<laughs> Görünmüyor.
<laughs> Olsun. Bir şey olmaz. Kaynayana kadar tekrardan sütümüzle birleşince şeker biraz daha soğuttu bunu. Kaynamaya başlayınca kapatacağım altını arkadaşlar.
<clears throat> Ay.
Bu yeterli kaynadı. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Dediğim gibi Sümeyye kesmiş. Çok da güzel kabardı. Ortadan da kesmiş. <laughs> Hazırlamış benim için. Ben şey yapana kadar poğaçalarımı hemen şöyle soğumuş kremamı kenarlarından toparlayarak
Ben böyle su.
Getir annem açalım.
Anne suyu koyma. Hadi ben böyle.
şu üzerine yarısını dökeceğim arkadaşlar. Ben sütle ıslatmayacağım. Çünkü kek, e, kekimiz taze. Normalde ben hazır aldığımız kekleri ıslatıyorum ama onlar kuru oluyor.
Allah.
Bunlar taze olduğu için hemen şöyle elimize yaptığımız kremamızda içini ben hazırlayacağım.
Alırım.
Üzerini kapattıktan sonra dış süslemesini Sümeyye yapacak. Şöyle gayet güzel oldu dolgumuzda. Bolca. Bakalım e, yarın gelecek misafirlerimiz de bizim takipçimiz yedikten sonra inşallah videomuzun altına yazarlar.
Beğenecek mi? Evet.
Hemen şöyle çikolata parçacıklarımız var. Onlarla da bazı çocuklar meyveleri sevmediği için Sümeyye meyveden geri vazgeçti. Sadece çikolatalı yapıyor arkadaşlar.
Su
Yeterli herhalde.
Yeterli anne.
Hemen öbür şeyimizi alalım.
B P.
Şöyle kekimizin yarısı arkadaşlar. Kekimiz şöyle göz göz gerçekten çok güzel pişmiş. Bu arka kısmı. Bunu da şöyle çevirdik.
Ay çok güzel oldu.
Üzerine çok güzel de oturdu. Hemen geri kalan kremamı. Biz böyle kendi yaptığımız kremayla yapınca yaş pastayı daha çok seviyor arkadaşlar. Sadece krem şantiyi üzerine.
Donacak bu şimdi. Hemen şey yapmayacağız.
Hı hı hı. Bu biraz daha soğusun. Ondan sonra krem şantiyle
Donduracağız. Alayım mı anne onu?
ah, süsleyelim. Şu kenarlarına hiç değdirmeyeceğim bu kremadan.
He he anne üstünde dursun sadece.
Sadece üstünde hem kalınlaştırıyor.
Bir de bunun üstüne krem şanti gelecek.
Hı hı, bu biraz daha soğuması lazım krem şantimize koymak için. Şöyle orayı toparlarız.
Anne şurası akıyor.
Vallahi elimizle yaptığımız hiçbir şeye dışarıdan alınanlara uymaz arkadaşlar. Tertemiz kendimiz gözümüzle bakarak yapıyor.
Görüyoruz. Ne yapıyorsun sen? Video mu çekiyorsun?
İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu yeterli. Geri kalan üzerini krem şantiyle Süsleyecek. Evet arkadaşlar, hemen şöyle krem şantimizi de çırpalım.
Anne sütü fazla koyma da.
Yok.
Şey, e, bir çay bardağı mı oluyordu? Bir tane bir pakete bir çay bardağı mıydı?
Yok ben öyle de. Ben bir buçuk su bardağı koyacağım. Şey çay bardağı koydum.
He, aynen.
Şu bardakla bir buçuk çay bardağı koydum sütümüzü.
Koşun.
Yapma mı?
Hayır, bir, bir yarın gelecek.
Çünkü çok cıvık olunca süslemesi güzel olmuyor arkadaşlar.
Ya.
Şu iki paket krem şantimi döktüm. Ağzını kapatalım. Hemen şöyle çırpıcımızla şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, kabardı. Çok da güzel oldu. Hemen süslememize başlayalım. Kremamız soğudu arkadaşlar. Şöyle krem şantimizle beyazlık bir renk verelim. Ondan sonra geri kalan süslemeler Sümeyye'ye ait. <laughs> Ben hemen şöyle, ben her şeyi güzel yapıyorum. Bu süslemelerde gelince elim ayağıma dolanıyor.
Aynen öyle.
Neyse anlamadım. Şekil bozuk olacak diye korkuyorum herhalde Sümeyye.
Yo yo çok güzel oldu anne. Muhteşem yaptın.
Böyle şey derken diyorum yani süslemeye kalkarken.
Anne bu şeye az gelmesin de.
Krem şantisi mi?
Hı hı.
Yok. O yetecek şimdi, yeter.
İki poşet yaptık ama. Buralarına yapacaksın değil mi?
Yeter o yeter. Hı hı, yapacağım tabii.
İnce bir şekilde geç.
Kapatacağım.
Oraları da gül yapalım.
Hı hı. Şöyle. Krem şantimiz dinlendi, gayet güzel olmuş. Şimdi ben şu kaşıkla şu şekilde daha kolay sürülüyor.
Üstten al biraz.
O yeter yeter Sümeyye. Çiçek şekli vereceğim değil mi sen?
Vereceğim de ama buralarına da yapacağız ya.
Kenarlarını.
Hı hı. Üste koydum bayağı.
Geçen gün de bizimki de bayağı arttıydı. Krem şanti. Arkadaşlar şunları da göstermek istediğim. Şöyle ikinci tepsimde pişti. Görüyorsunuz çok güzel kabarmış. Şöyle basıyorum geri çıkıyor.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Vallahi gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben bu tarifi çekeceğim. Bunu ben sürekli yapıyordum önceden de. Ama bu şekli vermiyordum.
Buna şey diyorlar değil mi anne?
Bugün Sümeyye'nin
Ne diyorlardı bu poğaçaya?
simit poğaça.
He, Nevşehir simidine de benziyor.
Simit şekli. He, Nevşehir. He. Aynen. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Yiyenlere afiyet olsun, misafirlerine. Bunu da böyle göstereyim istedim. Tekrardan pasta süslememize geçelim. Krem şantimiz de bitti. Şimdi Sümeyye süslemeye geçti arkadaşlar.
Evet, ilk önce böğürtlen sosu döküyoruz biz. Şöyle ortasına.
Bakalım farklı bir şey yapacak. <laughs> Rengi de çok güzelmiş.
Hı hı. Tadı da çok güzel. Şöyle fazla yaymayacağım. Kenarlarını krem şanti yapacağım.
Şeyini açmayacağım mı?
Hı?
Bıçağını açmayacağım şöyle. Böyle mi kalsın?
Hı hı anne.
Ha. Anladım.
İstersen bıçakla şöyle biraz şey yapalım mı?
Bence de. Açalım.
Bir tık açalım. Ah. Eşit miktarda yaptım. Hı.
Şu kısmını da şöyle geçirip.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi kenarlarını aynen kenarlarını krem şantiyle kaplayacağım.
Yeterli değil mi? Sümeyye onu yapana kadar ben de nohut yemeği yapıyorum. Onu hemen karıştırırım. Tamam. Yeterli bu.
Şuradan başlayayım.
Dur ben sana doğru çeviririm.
Kamerada gözüküyor mu anne?
Bakayım. Gözüküyor.
Değişik oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. El yapımı.
Aynen.
Kendi ellerimizle. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi alt kısmına geçecek Sümeyye.
Şu şuralarını da kaplayacağız.
Hı hı.
Anne. Bunu da etti bize yapalım bunu.
Efendim.
Anne ben de yapayım mı?
Efendim.
Anne ben de yapacağım.
Dur sen biraz sonra yap. Sümeyye en altına yapsaydın yeter mi?
Anne ben de yapacağım.
Hı?
Anne ben de yapacağım.
En altına yap. Bak şöyle. Dur.
Anne ben de yap.
Asel tamam bir saniye.
Tamam sana da yaptıracak dur.
Biz yapalım bir.
Çünkü krem şanti yetmeyecek. Orada gül gibi dursun orada.
Anne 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 bunu da getirmiş.
Evet anneanne.
Biraz az sık istersen.
Yo yeter o.
Şu kenarlarını da küçük küçük yapalım.
Başlığın var mı küçük? Bu büyük sıkıyordu, ben şey yapmak istemedim.
Anne.
Yavaş biraz
Anne bekle. Yapacağım.
Çevir biraz da. Evet bacılarım şöyle gösterelim. Çok güzel oldu. Çilekle de renk verdik içine. Şöyle.
böğürtlen sos koyduk içine.
Aha. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize Allah razı olsun. Hoşça kalın.